Merhaba arkadaşlar. ösym sınavlarında görev alan salon başkanı, gözetmen ve yedek gözetmenin yapması gereken iş ve işlemleri anlatacağım. Öncelikle genel bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar ilk defa gözetmenlik görevini ifa edecekler. Öncelikle rahat oluyorsunuz arkadaşlar. Hiç stres yapmanıza gerek yok. Acaba ne olacak, ne ile karşılaşacağım, yapabilir miyim gibi çelişkilere düşmeyin. Elbette yapabilirsiniz. Zor bir olay yok. Ben zaten burada size deneyimlerimi anlatacağım. Siz de rahat olursanız görevinizi layığıyla yerine getirirsiniz. Sizler senelerce sınavlara öğrenci olarak girip ter dökmüş insanlarsınız. Şimdi de gözetmen olarak sınavda ter dökenlere gözlemcilik yapacaksınız. Bunun keyfini çıkarın. Ayrıca bayan arkadaşlarım lütfen topuklu giymeyin. Çünkü sesten dikkati dağılan öğrenciler olabiliyor. Öncelikle sınavdan birkaç gün önce ösym görevli işlemleri sisteminden göreviniz varsa çıktısını alıyorsunuz. Bununla alakalı da bir video çekeceğiz. O yüzden bizi takip edin ve bizlere abone olun. Hangi sınavda görev alacağınız ve saat kaçta orada olmanız gerektiğinin bilgileri orada mevcut olacaktır. Diyelim ki sınav günü geldi. Sabah muhakkak kahvaltı yaparak çıkın. Çünkü uzun bir zaman, takribi 2-2,5 saat diyelim, gözetmenlik yapacaksınız. Ve bulunduğunuz ortam çok sessiz bir ortam olacak. İnsanlık halidir. Karnınızdan ses gelebilir. Bunun önüne geçmek için muhakkak kahvaltı yapıp evden çıkıyoruz. Ayrıca arkadaşlar orada heyecanlı olacağınız için karnınız sadece kahvaltı yapmaktan değil, inanın heyecandan da ses çıkartabilir. O yüzden kendinize muhakkak telkinlerde bulunun. Okula ulaştığımızda neler yapacağız? Şimdi birazcık onlara değinelim. Evet, okula ulaştığımızı varsayalım. Sizi görevli polisler karşılıyor. Görevli kartınızı gösterip birinci kata çıkıyorsunuz. Öğretmen odasına gidiyorsunuz. Oradaki görevlilerin önünde belgeler oluyor. Sizler adınızı soyadınızı bulup karşı tarafına geldiğiniz tarih ve saati yazıp imzanızı atıyorsunuz. Zaman yaklaşana kadar öğretmenler odasında vakit geçirebilirsiniz. Vakit yaklaştı diyelim. Gözetmenler sınıflara çıkıyor. Salon başkanları kitapçıkları almak için oradaki görevlinin adını okumasını bekliyor. Kitapçıkları aldığına dair saati yazıyor, imzasını atıyor ve o da sınıfa çıkıyor. Eğer bulunduğunuz okulda polis, bay ya da bayan fark etmez, eksiklik varsa yedek gözetmen giriş katına inerek öğrencilerin üst aramasını yapıyor. Üst aramasını yaparken dikkat etmeniz gereken birçok durum var. Bu durumlarla karşılaşırsanız öğrenciyi kesinlikle içeri almıyorsunuz. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Adayların sınava girebilmesi için gerekli belgeler nelerdir?
Öğrencilerin yanında hangi belgeler olması gerekiyor? Onlara değinelim. Görevliler için görevli belgesi ya da kartı ilk başta bahsettiğimiz gibi ve kimlik kartınız olması gerekiyor. Adaylar için sınava giriş belgesiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, pasaport ve süresinin geçerli olması gerekiyor. Eğer süresi geçerli değilse sınava kesinlikle alınmazsınız. Şu anda nüfus müdürlükleri açık. Gidip pasaportunuzu güncelleyebilirsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartı, pembe ya da mavi kart, geçici kimlik belgesi, kimlik kartı talep belgesi ile sınava giriş yapabilirsiniz. Bu belgelerden bir tanesi bile sizde yoksa kesinlikle sınav binasına alınmazsınız. Adayların sınava alınması nasıl gerçekleştiriliyor? İlk önce bir açıklama yapalım burada arkadaşlar. Görevli polis arkadaşlar var ise onlar gerekli aramaları yapıp içeri alıyor. Eğer polis yoksa yedek gözetmen giriş katına geçip öğrencilerin kimlik kontrolüyle giriş belgesini inceler. Bazen öyle durumlar oluyor ki öğrenciler o heyecanla yanlış okula geldiklerini anlamıyor. Burada siz devreye gireceksiniz. Giriş belgesindeki okul ile bulunduğu okul aynı mı? Muhakkak bunu inceleyerek içeri alın. Bazen gözden kaçabiliyor. Sınıfa geldiğinde gözetmenin dikkati sayesinde yanlış okulda olduğunu anlıyorlar. Apar topar çıkıp okulu bulmaya çalışıyorlar. Bu konuda hassasiyet gösterelim. Dikkati elden bırakmayalım. Öğrencilerimize elimizden geldiğince yardımcı olalım. Sınavı zamanında başlatabilmek için adayların sınavdan 1 saat 15 dakika önce binada olması gerekiyor. Mesela diyelim sabah TYT oturumuna girecekler. Sınav 10'u çeyrek geçe başlıyor. Arkadaşlar saat 10'da o kapılar kapanıyor. Kesinlikle içeri alınmıyorsunuz. Öğrenciler de daha önce de bahsettiğimiz gibi nüfus cüzdanınız, kimlik kartınız ya da pasaportla giriş sağlayabiliyorsunuz. Bina yedek görevlileri tarafından kontrol edilerek emniyet görevlileri tarafından elle veya elektronik dedektörle üst aramaları yapılarak sınav binalarına alınmaları başlıyor. Sınav binasına girişi yasak olan birçok madde var. O yüzden bizler sınav binasına girişi yasak olmayan maddeler nelerdir onları bilelim. Bizim için daha yararlı olacaktır. Alyans takabiliyorsunuz arkadaşlar. Gözetmen arkadaşlar da takabiliyor. Şeffaf numaralı gözlükle sınava girebilirsiniz. Ama kesinlikle güneş gözlüğü yanınızda getirmeyin. Çünkü güneş gözlüğünüzü içeri almazlar. Başörtü için kullanılan boncuklu boncuksuz toplu iğneyle de sınava girebiliyorsunuz. Birçok iyileştirme yaptılar. Daha önceden toplu iğne bile içeri almıyorlardı. Yanınızda para getirebilirsiniz. Problem olmuyor. Anahtarlıksız basit anahtar getirebilirsiniz. Ulaşım kartınızı yanınızda taşıyabilirsiniz. Basit tokalı kemer, basit tel tokası içeri alınıyor. Basit piercingle de sınava girebilirsiniz. Problem olmuyor. Şeffaf pet şişe içerisinde bandajı çıkarılmış suyla sınava girebilirsiniz. Daha önceden bu suların kapaklarını almıyorlardı ama Suyun masaya dökülebilme ve kitapçığın zarar görme gibi durumlarından dolayı artık kapağı da sınava alıyorlar. Bilginiz olsun. Sadece bandajını çıkarmanız gerekiyor. Diyelim ki yasaklı maddeler tespit edildi. Bizler gözetmen olarak neler yapmamız gerekiyor? Biraz da bundan bahsedelim. Sınavın yapıldığı binada sınav sırasında ya da sınavdan sonra cihaz ve maddeleri taşıdığı tespit edilen adayların sınavları geçersiz sayılır. Arkadaşlar burada bir de parantez açmak istiyorum. Çünkü diyelim ki siz gözetmensiniz ve bulunduğunuz sınıfta 35, 40, 45 ya da 50 yaşlarında kişilerin sınava girdiğini göreceksiniz. Burada aklınıza bu yaşa gelmişler, burada ne işleri var gibi sorular gelebilir. Fakat arkadaşlar orada bulunan kişiler ÖSYM'den görevli kişiler olabilirler. Çünkü sınavın geçerliliği ve güvenilirliğinin tespiti için orada bulunabilirler. Aklınızda bulunsun. Sadece oradakiler öğrenci değil, bilginiz olsun. Diğer bir maddeye geçelim. Görevliler hakkında ise sınav görevlilerinin sınav kurallarına aykırılık teşkil eden fiilleri ve uygulanacak yaptırımlara ilişkin yönerge kapsamında işlem yapılıyor. Sağlık Kurulu raporu ile kanıtlanmış hastalığı olan adaylar sınavın başvuru kılavuzunda belirtilen süreler içerisinde Sağlık Kurulu raporunu ösym Başkanlığı'na vermiş ve raporu ösym Başkanlığı'nca kabul edilmiş ise sınava giriş belgelerinde yazılı ilaç, gıda ve cihazlarla engelli binalarında ya da YSYM binalarında sınava girebilirler. Çünkü böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Engelli bir arkadaşımız geldiği zaman nasıl yardım edilmesi gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Onlara ait özel sınıflar oluyor. Ya da dediğimiz gibi YSYM binaları da olabiliyor. Oralarda da görev alabilirsiniz. Görevlilerin ösym Başkanlığı'na daha önceden Sağlık Kurulu raporunu bildirmiş, gerekli izinleri verilmiş ve görevlendirme belgesinde yazılı olan ilaç, gıda ve cihazları bu kapsam dışındadır. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle yedek gözetmenin görevleri nelerdir? Ondan bahsetmek istiyorum. Yedek gözetmenler adayların sınav binasına alınmasıyla bina girişinde görev yapabilirler. Daha önce de dediğim gibi, çünkü polis arkadaşlar bazı yerlerde yetersiz kaldıkları zaman yedek gözetmen arkadaşlarımız burada görev alabiliyor. Yedek gözetmen arkadaşlarımızın alacağı ücret net 147 TL'dir. Gözetmenle aynı görevlere sahipsiniz fakat farklı bir durum olursa siz görevlendirilirsiniz. Ayrıca koronavirüsten dolayı yanınızda eldiven ve maske bulundurmalısınız. Sınav binasına en az 1,5 saat önceden gelmelisiniz. Geç kalmamaya dikkat edin arkadaşlar. Kimlik kartınız ve giriş belgeniz muhakkak yanınızda olsun. Kimlik kartınız yoksa süresi geçerli pasaport, geçici kimlik belgesi, pembe mavi kart ile sınava girebilirsiniz. Sınav evrakının sınav binasında korunmasında görev alıyorsunuz. Bu da nasıl gerçekleştiriliyor?
Diyelim ki öğrenciler içeri alındı. Giriş katındaki görevinizi bitirdiniz. Daha sonra öğretmenler odasına geliyorsunuz. Vaktinizi öğretmenler odasında geçiriyorsunuz. Sınav bitiminde diğer gözetmen arkadaşlar evraklarını getiriyor. Evraklarını getirdiklerinde aynı şekilde imza atıyorlar. Bu süreçte siz de öğretmenler odasında bulunuyorsunuz. Kitapçıklar kutulara koyuluyor, kilitleniyor, görevlere veriliyor. Bu süreçte her zaman siz orada bulunacaksınız. Bina sınav sorumlunuzun size vereceği diğer görevleri yerine getirirsiniz. Mesela salon başkanı görevli kişi gelmedi. Onun yerine yedek gözetmen görevlendirilir. Evrakta gerekli bilgileri doldurursunuz. Daha sonradan yedek öğretmen değil de sınıfta salon başkanı olarak görev alabilirsiniz. Bunlara da hazırlıklı olun. Şimdi gözetmenin görevleri nelerdir? Onlardan bahsedelim. Salon başkanının vereceği görevleri yerine getirir. Mesela kitapçıkları dağıtmak, kitapçığın poşetini çöpe atmak, gelen öğrencileri doğru bir şekilde sırasına oturtmak gibi görevleriniz mevcut. Sınavın kurallarına uygun biçimde yürütülmesinde sorumludur. Arkadaşlar lütfen uykunuzu alarak gidin, sandalyede uyuklamayın. Bu durumla birçok kez karşılaştım. Sizler orada gözetmen olarak görev alıyorsunuz. Bulunduğunuz görevin hakkını vermek temel prensibiniz olsun. Lütfen uykunuzu alarak gidin ve orada pür dikkat öğrencileri gözlemleyin. Sınav binasına en az 1,5 saat önceden gelmelisiniz. Gözetmenler sınav bittikten sonra bina cihaz görevlisi sınav salonuna gelene kadar sınav salonunda beklemelidir. Fakat bazı durumlarda beklemeden belgeleri teslim etmek için öğretmenler odasına gidebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Alacağınız ücret de 184 TL'dir. Şimdi gelelim en önemli kısma. Salon başkanının görevleri nelerdir? İlk defa salon başkanı görevinde bulunacaksanız nasıl yapacağım diye düşünmeyin. Çünkü elinizde bulunan kitapçıkta saat kaçta ne yapmam gerekiyor, öğrencilere ne tür bilgiler vermem lazım, önümüzdeki kitapçıkta mevcut. Heyecanlanmadan sakince bu işlemi yerine getirebilirsiniz. Çünkü sıfır hata prensibiyle işinizi yapmalısınız. Tüm sorumluluk sizde sayılıyor. Acemi olabilirsiniz ama kesinlikle bu durumu öğrencilere yansıtmamaya çalışın. Çünkü siz orada rol modelsiniz. Görevinizin hakkını verin. Görev yerine gitmeden önce kendinize telkinlerde bulunun. Bu durum sizi yatıştıracaktır. Gurur verici bir mesleğin gurur verici bir alanında görev alıyorsunuz dedikten sonra bakalım salon başkanları ne gibi görevler yapıyor? Görevli olduğu salonda sınavın kurallara uygun biçimde uygulanmasında sorumludur. Sınav günü sınavın başlama saatinden en az 1,5 saat önce görevli olduğu binada hazır bulunması gerekiyor. Evet, binaya geldiğini bina sınav sorumlusuna bildirir. Görev yapacağı salonu öğrenir. Görevli listesini imzalar. Geldiği saati yazar. Kitapçıkları alıp daha sonradan sınıfa çıkıyor.
Salon başkanı adaylar sınav salonlarına girmeden önce görev yapacağı sınav salonunda hazır bulunuyor. Gözetmen arkadaşlar gibi. Burada gördüğünüz salon tutanağımız var. Sınav merkezi kodu, merkez adı, bina kodu, salon kodu almış olduğunuz kitapçıkta zaten mevcut. Her şey elinizin altında. Sadece heyecanlanmayın. Heyecanlanırsanız karıştırırsınız ve yanlış yazarsınız. Diyelim ki yanlış yaptınız. Sadece üzerine bir çizik atıp yan tarafa gerekli olan bilgiyi yazmanız gerekiyor. Burada çok dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Yanlış yapmamaya dikkat edin. Zaten dediğim gibi gerekli bilgiler kitapçığın üzerinde mevcut olacaktır. Sınav salonlarına ait evraklardan aday kontrol listesi ve salon sınav işlem takip formu birleştirilerek salon tutanağı oluşturulmuş oluyor. Bina sınav sorumlusu tarafından salon başkanlarına salon evraklarının teslimi sırasında imza karşılığı teslim edilecektir. Diyelim siz salon başkanısınız. Orada bulunan görevli sizin adınızı okuyor, daha sonra size kitapçığı teslim ediyor ve o kitapçığın içerisinde hangi sınıfta görev alacağınızı yazıyor. Salon tutanağı, salon tutanağı doldurma kuralları, sınav uygulama talimatı, salon aday yoklama listesi, tespitler, imza, kimlik tespit bilgileri bölümlerinden oluşmaktadır. 6 bölümden oluşan bir yapı var. Hepsinin yanında neler yapmanız gerektiği yazıyor. O yüzden stres yapmayın. İş yükünüz fazla evet ama dikkatli olursanız halledebilirsiniz. Sınav bitiminde ise cevap kağıtları ile birlikte cevap kağıtları dönüşüm poşetine salon görevlileri tarafından konulacaktır. Bu da şu şekilde gerçekleşiyor. Sınav bitti diyelim. Zaten kitapçıklar ve cevap anahtarları masanın üzerinde olacak. Sizler bunları sırasına göre toplayacaksınız. Sırasına göre düzenleyeceksiniz ve dönüşüm poşetine o şekilde yerleştireceksiniz. Dönüşüm poşeti ise bazı arkadaşlar için eziyet gibi bir duruma geliyor. Çünkü orada istenildiği gibi sınav poşetinin kapatılması gerekiyor. Buna dikkat edin. Dikey bir şekilde koyuluyordu en son hatırladığım kadarıyla. Salon aday yoklama listesi karşımıza çıkıyor. Sınav öncesi adaylara ait soru kitapçıkları üzerinde yer alan kare kod etiketleriyle ilgili adayların alanına yapıştırılacaktır. Yani sizler diyelim ki A kişisinin kitapçığının üzerinde bulunan kare kodu alıyorsunuz. Burada bulunan alana düzgün bir şekilde yapıştırmanız gerekiyor. Burası çok önemli. Buna çok dikkat edin çünkü okunmayabilir. Daha sonra durumlara yukarıdaki açıklamalarda yer alan adayların kodlama alanları doldurularak aday ile ilgili açıklama bölümüne kısaca bilgi yazılacaktır. Bu da nasıl oluyor? Şu şekilde bir örnek verelim. Mesela aday sınava girmedi. Ne yapacağız? A kodunu bulacağız burada. Hemen zaten karşımıza çıkıyor. A kodunu taşırmadan boyayacağız. Herhangi bir açıklama yapmanıza gerek yok. Ama mesela diyelim ki kopya çeken bir adayla karşılaştınız.
G kodu. G kodunu buluyorum, burada boyuyorum. Daha sonra olayla alakalı açıklayıcı net bir şekilde bu alanı dolduruyoruz. Genelde böyle durumlarla karşılaşmıyoruz fakat olabilir. Bunun hakkında da bilginiz olsun. Mesela diyelim ki salon aday yoklama listesinde belirtilenlerin dışında bir sorun oluştu. Görevliler bu durumu detaylı bir şekilde tespitler bölümüne yazacaktır. Tespitler kısmı da bu şekilde oluşmaktadır. Sınıfta olan ve aday yoklama listesinde belirtilmeyen durumu buraya tespit edip yazacaksınız arkadaşlar. Mesela adayın sınava giriş belgesindeki salon aday yoklama listesindeki fotoğrafındaki benzerliği konusunda bir kuşku duydunuz. Aynı kişilermiş gibi size gelmedi. Kesin karara varamazsanız belgedeki fotoğrafın baskı kalitesinin bozuk, kötü olması nedeniyle adayı tanımakta güçlük çekerseniz sınav bittikten sonra salon tutanağında adayın bilgilerinin yer aldığı açıklama bölümüne kimliği kuşkulu aday ibaresini yazacaksınız. Adayın el yazısı ve tükenmez kalem ile kimlik tespit bilgileri bölümünde salon tutanağı doldurma kuralları 6. maddesinde yer alan ibare salon görevlileri tarafından adaya yazdırılacaktır. Önemli bir bilgidir. Kimlik kartlarında bazen problem çıkabiliyor, eskimiş olabiliyor, değiştirilmemiş olabiliyor. Kimlik kartlarına dikkatlice bakmanız lazım. Salon başkanlarının görevleri de bu şekilde oluyor. Yani kendinizi strese sokacak bir durumunuz yok aslında. Ayrıca bazı öğrenciler kitapçık kodunu cevap kağıdına kodlamayı unutuyor. Muhakkak bunun bilgisini verin. Ayrıca arkadaşlar cevap kağıtlarında kitapçık türünün doğru kodlandığını muhakkak kontrol edin. Çünkü bazen problemler çıkabiliyor. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güncel haber ve bilgilerle içerik üretmeye devam edeceğiz. Sizler de sınavdaki deneyimlerinizi bu videonun altında yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ücretinizi nasıl erken alabileceğinize dair videomuz kanalımızda var. Sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Hepinize görevlerinizde başarılar diliyorum.